Organize suç örgütü lideri Alaattin Çakıcı, eski İçişleri Bakanı Mehmet Ağar, emekli Korgeneral Engin Alan ve emekli Albay Korkut Eken'in Muğla'nın Bodrum ilçesinde bir araya gelmesi sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Çok sayıda kişi bu fotoğraf karesinin faili meçhul cinayetleri, kaçırılma olaylarında kullanılan beyaz torosları hatırlattığını belirterek Susurluk ruhunun yaşadığına vurgu yaptı. Katledilen Cumhuriyet Gazetesi yazarı Uğur Mumcu'nun eşi Gürdal Mumcu, dört kritik ismin bir araya gelmesine ilişkin olarak Ankara'da bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında yedi tip gencin katili Haluk Kırcı'yı televizyona çıkaran kuvvet neyse bunları bir araya getiren kuvvet de odur dedi. Bu fotoğraf karesinin derin devlet yapılanmasının içinde farklı farklı yapıların olduğunun göstergesi olduğunu vurgulayan Mumcu, aslında birbirinden farklıymış gibi algılanan insanların ülke çıkarları adı altında ülkeye zarar veren bir yapılanma içerisinde olduklarını düşündürüyor dedi. Eski C H P milletvekili ve faili meçhul cinayetlerle yaşamdan koparılan aydınların davalarında avukatlık yapan hukukçu Şenal Sarıhan, Susurluk skandalının Türkiye Cumhuriyeti tarihi içerisinde en acı süreçlerden birini ifade ettiğini belirtti. Sarıhan, bu süreçte ismi geçen insanların bugün yeni baş, umarım ki yeni acıların yaşanması konusunda yeni bir planlamanın, örgütlenmenin başlangıcı olmasın. İçinde bulunduğumuz süreç ülkede insanların kamplaştırıldığı, hasım gibi gösterildiği bir süreçte bu insanların yeniden sahneye çıkmış olmaları hepimizin bu süreci özenle izlememiz ve buradan doğabilecek tehlikelere karşı hukuki önlemlerin alınması konusunda talepkar olmamız gerektiğini düşünüyorum dedi. Fotoğraf karesini görünce rahatsızlık hissettiğini aktaran Sarıhan özetle şunları söyledi. Benim için o günlerin anıları çok canlı. O dönemde hukuki süreç bir yüzleşme ile sonuçlanmadı. Çok ciddi acıları, yaşam ihlallerini ifade ediyor o süreç. Susurluk skandalının aydınlatılması için bin dokuz yüz doksan yedi yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan Susurluk Komisyonu üyeliğini yapan eski C H P milletvekili Fikri Sağlar ise bu isimlerin bir araya gelmesiyle ilişkin bir şey söyleyemem. Eski anılarını paylaşıyor olabilirler. Ancak bu fotoğrafın paylaşıldığı gün Ankara Valiliği hakkındaki koruma kararını kaldırdı. Bu bir tesadüf müdür bilemem ama Türkiye'de tesadüfler politikası vardır diye konuştu. Hasan Ocak yirmi bir Mart bin dokuz yüz doksan beşte gözaltına alındı. İşkenceyle öldürülmüş bedeni Beykoz ormanlarında bulunan kimsesizler mezarlığına gömülmüş olarak bulundu. Hasan Ocak'ın kardeşi Maside Ocak, adalet taleplerimiz yirmi beş yıldır karşılık bulamadı. Gözaltında kaybetmeler de sorumluluğu olanlar cezasızlıkla ödüllendirildi. on iki Eylül kayıplarımızın dosyalarında ve doksanlı yıllardaki kaybedilmelerde Mehmet Ağar'ın Kürt iş insanlarının katledilmesi ve kaybedilmesindeki Korkut Eken'in, Engin Alan'ın sorumluluğu mahkeme tutanaklarına geçti dedi. Ocak söz konusu fotoğrafa bakınca yaşadıklarını şu sözlerle anlattı. Dörtlü fotoğrafa bakınca Mehmet Ağar'ın mecliste milletvekili Ali Şeker'in abimle ilgili sorusuna Hasan Ocak'tan başka bir kayıp var mı diye dalga geçişini, iki bin on iki yılında Mehmet Ağar'ın kaldığı Yeni Pazar cezaevi önünde yaptığımız basın açıklaması nedeniyle Korkut Eken'in kayıp yakınlarını tehdit edişini, Engin Alan'ın hazırladığı ölüm listelerini ve onların emriyle itirafçı Yıldırım Beylerin anlatımlarıyla nasıl kaybettiklerini öğrendiğimiz Halil Birlik ve Mehmet Bilgeç'i görüyorum. Bu fotoğraf beni öfkelendirmiyor. Bu ilişkileri zaten biliyoruz. Abdülmecit Baskın bin dokuz yüz doksan dört yılında gözaltında işkence edilerek öldürüldü. Babasının faillerinin bulunması için adalet arayan Eren Baskın o fotoğraf karesini gördüğünde kalbinin paramparça olduğunu söyleyerek birbirinden çirkin, karanlık isimlerin bir araya gelmesi insan hakları mücadelesi içinde olan insanların kalbini çok derinden kırabilir. Tıpkı biz kayıp çocuklarının kalbini paramparça ettiği gibi dedi. Bu fotoğraf karesiyle topluma gözdağı verilmek istendiğini belirten Baskın, kendilerince hak hukuk tanımaz kimlikleriyle gözdağı veriyorlar. Bakın buradayız, bakın görün keyfimiz yerimizde diyorlar. Çocukları Yalıkavak'ın cennet koylarını talan eden ihaleleri alıyorlar. Ama unuttukları bir şey var. Her ne kadar korunup kollansalar da, her ne kadar mahkemelerde beraat kararları ile ödüllendirseler de, yetim bıraktıkları çocukların ve annelerin ahı ayakları her taşa değdiğinde akıllarına gelecek. Kendilerini aklanmış hissetseler de bizlerin kalbinde müebbet olarak mahkumlar diye konuştu.